Bizim peygamberimiz hicret dururken olmadı. Yani ya burada o sandık daha iyi manzarası varmış, Antalya'ya taşınalım. Öyle değil hicret. Hicret bir imanın, bir mücadelenin, bir dava için fedakarlığın ve azmin sonunda Allah'ın bir çıkış kapısı. Cebrail Resulullah'a dedi ki onların yazdığı o kağıt var ya, Allah ona böcekleri musallat etti. Ebu Cehil'in o yazdığı yazıyı olduğu gibi yedi böcekler, güveler yedi. Peygamberimize söyledi. Resulullah boşu boşuna aç kalmadıklarını, boşu boşuna direnmediklerini biliyordu. Ama Allah'tan gelen bu haberle nasıl moral buldu? Size böyle bir manevi haber gelse çektiğiniz acılara şükretmez misiniz? Hazreti Peygamber nasıl mutlu oldu? Ebu Talip Hazreti Muhammed'in yüzünün güldüğünü görünce aç susuz sanki Van kahvaltısına oturdu mübarek. Yüzü böyle moralli. Sanki zannedersin Trabzon muhlaması yapmışlar Vakfı Kebir tereyağından. Peygamberimizin yüzü gülüyor. Ebu Talip dedi ki, Muhammed, yeğenim, ya millet acından kırılıyor, perişan durumdayız. Bu senin yüzünü güldüren nedir dedi. Amcasına dedi ki, amca biliyor musun dedi, Allah bizimle beraber. Allah bizimle beraber amca dedi. Allah Ebu Cehil'in o Kabe'nin içindeki Müslümanlara bu, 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 bu yapılmayacak diye halkı tehdit eden zorba, Firavunca bu zulümlerini Allah ortadan kaldırdı. Kabe'nin içindeki o yazıyı o derisiyle beraber, artık kağıda mı yazdılar, deriye mi yazdılar, ne buldularsa onu böcekler, güveler olduğu gibi yedi. Sadece bir yerinde Allah geçiyor. Bismikallahümme yazıyor onlar o zaman bir şeye başlarken. Allah yazısının dışında hepsini güveler yemiş amca dedi. Bunu sana kim söyledi? Cebrail bana haber verdi dedi. Peygamberlere Cebrail haber verir. Cebrail asla yalan haber getirmez. Ebu Cehil yeğeninin söylediği bu söz üzerine gitti. Ebu Cehil'in karşısına Ebu Talip, yeğeninin söylediği bu söz üzerine Ebu Cehil'in karşısına geçti, dedi ki sana yazıklar olsun dedi. Allah senin o zorbaca yazdığın şartları ortadan kaldırdı. Ey Mekkeliler, siz bu zalimin baskısından ne zaman kurtulacaksınız dedi.
Ebu Cehil dedi ki Ebu Talib'e, Allah benim yazdığım o maddeleri kaldırdığını sana kim söyledi? Yeğenim Muhammed söyledi dedi. Ben ona niye inanayım dedi. İnanmıyorsan aç Kabe'nin kapısını dedi. Kabe'nin içine astığın o kağıdı dedi, böcekler yediler, hiçbiri kalmadı. Bir tek Allah kaldı. Kabe'nin içine giren çıkan yok. Bunu sana yeğenin mi söyledi dedi. Evet dedi. Bunu bana Muhammed söyledi dedi. Sizi kandırmış moral vermek için dedi. Öyleyse aç kapıyı dedi. Eğer o kağıt, o senin yazdığın Müslümanlara zulmeden o maddeleri böcekler yemişse bu ambargo kalkacak, tamam mı dedi. Eğer yememişse, o yazdığın yazı duvarda asılı hala duruyorsa ben de Muhammed'i terk edeceğim dedi. Bir daha yardım etmeyeceğim ona dedi. Ben biliyorum ki yeğenim Muhammed yalan söylemez dedi. Şu Ebu Talib'e bakar mısınız? Hazreti Ali Efendimizin babası. Ebu Cehil'in hoşuna gitti. Yalan olduğuna inanıyordu. Muhammed nereden bilecek kaç kilometre ötede? Kabe'nin içinde duvardaki yazıyı böcekler yedi diyor. Muhammed millete moral vermek için yalan söylemiş diyor. Haşa. Tamam dedi. Eğer o kağıdı böcekler yediyse ambargoyu kaldıracağım dedi. Ama yememişse Muhammed'i de sen terk edeceksin. Halk da toplandı oraya. Millet de başına birikti. Herkes kapıyı aç diyor. Öyle ya, iddialı bir söz. Mucize böyle bir şey. Biz ehli sünnet inancında mucizeye iman ederiz. Peygamberlerin mucizeleri vardır. Şimdi mucizelere inanmayan bu kağıt parçası sahibi bazıları var. Böyle bir sürü kendilerine sıfatlar ekliyorlar. Siz ne olursanız olun, biz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve ondan önceki peygamberlere, Allah'ın verdiği mucizelere iman etmeye devam edeceğiz. Allah ne zorlukları bırakın peygamberi, bizim hayatımızda bile Allah mucizeler yaratmıyor mu? Ya kendi hayatınızda, kendi ömrünüzde mucize gibi olayları rastlamıyor musunuz? Allah var, Allah yapar. Mucizeyi zaten peygamber yapmıyor, Allah yapıyor. Peygamber haber veriyor. Kabe'nin kapısını açtılar ki vallahi ve billahi tam da Resulullah'ın dediği gibi o çiviyle duvara çakılmış kağıttan sadece Allah yazısının olduğu yeri böcekler yememiş, gerisini olduğu gibi güveler yemiş. Yok.
Ebu Cehil bunu gördü, dedi ki bu Muhammed'in sihiridir dedi. Sihir dedi ya. Ama ambargoyu da kaldırdı halk. Dedi ki onlar bizim akrabalarımız, onlar bizim sülalemiz, tamam dinleri bizden değil ama gavurların da içinde çeşit çeşit. Hepsi Ebu Cehil gibi değil. Yani şimdiki dünyada da öyle değil mi? Ne gavurlar var. Merhamette Müslümanlardan daha merhametli. Söyler misiniz bana Allah aşkına, yaralı bir hayvanı alıp kilometrelerce sırtında taşıyan bir insanla Sakarya'da kedinin, köpeğin bacaklarını kesen insan bir midir Allah katında? Güzel kardeşlerim, yani şunu ifade için söyledim, hicreti zorlayan şartlar. Resulullah Efendimiz haklı çıkmıştı ama Ebu Cehil gene Müslüman olmadı. Fakat Mekke'deki Müslüman olmayan başkaları, vicdan sahibi insanlar var içlerinde. Acıyanlar var. Düne kadar komşusu olan insan zor durumda kalmış. Şimdi biz de öyle değil mi? Haksızlığa biri uğrasa, ister solcu olsun, ister sağcı olsun, ister Alevi olsun, ister Sünni olsun. Zulme uğrayan biri olunca acımıyor muyuz? Ya bu bizim partiden değil, bu Müslüman, Müslüman değil ayırıyor muyuz? Hayır. Zulme kim uğrarsa uğrasın vicdan sahibi, Hazreti Muhammed ahlakında olan her Müslüman zalimin karşısında mazlumun dinine bakmaz, ırkına bakmaz, mezhebine bakmaz, onun kimin sülalesinden olduğuna bakmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.